Kadir tamam hadi anlat. Anlat. Ne anlatacaksan anlat. Konuş.
Arda bak, beni yargılamadan ve anlamaya çalışarak dinlemen benim için çok önemli, tamam mı?
Kadir hadi. Hadi Kadir. Hadi Kadir anlat Kadir hadi.
Arda bak, ben çok hata yaptım. Tamam mı? Ben bunların farkındayım. Ama şunu bilmeni istiyorum ki Melis'le olanlar yüzünden ne senin ne de ailenin başına dert açmak niyetinde değildim, tamam mı? İnan bana. Ben bazı noktalarda cesur olamadım Arda. Ama kendimce haklı sebeplerim vardı. Bunların en başında da Cenk'in bana olan güvenini kaybetmek istememem vardı. Ama ben bunu yapmaya çalışırken Melis'i kaybettim Arda.
Ne söylememi bekliyorsun şu anda sana?
Arda ben Melis'ten vazgeçemiyorum. Ne yaşarsak yaşayalım ben Melis'i sevmekten vazgeçemiyorum. Ben Melis'i çok seviyorum Arda.
Kadir, ee Kadir, ee yani.
Ben ne olursa olsun sevgim için savaşmaya karar verdim. Melis'e de Cenk'e de kendimi affettireceğim.
Ya sen yani bunu yapabileceğine inanıyorsun.
Elimden ne geliyorsa yapacağım Arda. Ne geliyorsa yapacağım. Sırf onlar için de değil. Senin de ailenin de güvenini tekrar kazanmak için çabalayacağım. Arda bak, ben kötü bir insan değilim. Ben hata yaptım, evet kabul ediyorum. Ama ben hatamı telafi etmek için sizden şimdi ikinci bir şans istiyorum. Ha olur da başaramam belki, insanım. Olabilir. O zaman da sana söz veriyorum, benim bir daha yüzümü asla görmeyeceksin.
Kadir bak yani buna karar verebilecek olan insan ben değilim.
Biliyorum kardeşim ama senin bana inanman benim için çok önemli. Bana bir şans daha verir misin?
Polis geldi.
Arda, Kadir. Ne oluyor burada? Ne işin var senin? Arda ne diye muhatap oluyorsun bu adamla?
Ya aslında Kadir buraya özür dilemeye gelmiş abla. Gidecekmiş. Gitmeden önce bir özür dilemek istemiş.
Ne özrü ya?
Melis bak, ben buraya gerçekten tartışmaya gelmedim. Sana...
Kadir. Bak artık istiyorsan daha fazla uzatma. Yani ablam öyle iki özürle falan zaten kandıramazsın, vazgeçiremezsin. Senin yaptıkların zor şeylerdi. Biz beraber zor şeyler yaşadık. Kolay şeyler değil bunlar değil mi?
Ya ben sana bir daha karşıma çıkma demedim mi? Bitti demedim mi? Sen ne yüzle geliyorsun buraya?
Melis, böyle yapma lütfen.
Kadir. Bak sen ablamın kalbini çok kırdın, öyle iki tane güzel lafla ablamı kandıramazsın diyorum. Şimdi değil Kadir. Hadi git şimdi.
Haklısın Arda. Kolay olmayacağını biliyorum. Ben şimdi en iyisi gideyim.
Evet abi hadi.
Şuna bak ya. E bir de gelmiş özür dilemeye bak.
Yani nasıl bir sevgiyse hala bizim karşımıza çıkmaya cesareti var bunun. E neymiş işte seni çok seviyormuş, hatasının farkındaymış falan filan.
Ya ne sevmesi ya? Seven insan böyle mi yapar? En başta dürüst olur.
Evet vallahi bak ben sana kesinlikle katılıyorum bu konuda. Hem abla ben zaten sana bir şey söyleyeceğim. Senin böyle korkak insanlarla ne işin var ya değil mi?
Sen niye böyle tuhaf tuhaf davranıyorsun?
<laughs> Nasıl tuhaf tuhaf davranıyorum.
Bayağı çok tuhaf davranıyorsun yani sen böyle yapmazdın.
E ne yapardım?
Kavga ederdin Kadir'le mesela.
Ya bırak adama aşk kurmuş bir de gidip üzerine ben mi vurayım?
Sahi niye gelmiş?
Ya işte vazgeçememiş senden yani. Gitmeye çalışmış da senden kopamamış. Aşk uğruna savaşacakmış falan filan öyle şeylermiş.
Benim için. Hadi oradan. Az önce demedin mi sen gidiyormuş o yüzden özür dilemeye gelmiş diye?
Yani evet aslında şöyle geldi özür diledi çünkü hepimiz onu affedelim istiyormuş. Affettirmek için kendine gelmiş. Ya gitmeden önce işte bu ne diyorlar köprüden önce son çıkış mı öyle şeyler deniyor bu. Zaten ben buna hiç yüz vermedim, hiç şey yapmadım ben bunu.
İyi yapmışsın.
Evet iyi yaptım. Hadi gel içeri girelim.